Cevaplandırmasını yapıyordu. Yine devam ediyoruz. Efendim Hikmet Şahin isimli izleyenimizin bir sorusu var sadaka konusunda. Sadakanın günümüz dilindeki karşılığının tam olarak vergi, yani bir hizmet karşılığı kurumlara ödenen küçük bedeller olduğunu izah ettiniz. Bu izaha göre Bakara suresinin 276. ayetindeki anlamı kafa karıştırıcı. Ribayı önlemekle verginin ne alakası var? Bu 276. ayette Allah riba yok eder diyor, sadakalar arttırır diyor. O konudaki konu.
Evet, şimdi değerli izleyicim iyi takipçi maşallah.
Evet.
Şimdi biz tabi sadakayı şöyle dedik. Sadaka kamu hizmeti karşılığı, yani istifade teorisi veya duruma el koyarak iktidar teorisi kamuya gelir olarak alınan değerlerdir diye bunu belirledik. Şimdi tanımı bu. Biz önce sadakaların nerede harcandığı ayetine bakacağız. Sadakaların nereye, yani kamu gelirleri nereye harcanacak? Bu ayeti hangi ayet, Rabbimiz hangi ayette bildirmişti bize? Tevbe suresinin 60. ayetinde. Bakın, kesinlikle Allah tarafından bir taksim zorunlu bir görev olarak sadakalar, yani kamu gelirleri kimlere verilecek? Bak, fakirlere verilecek. Ancak fakirler, miskinler, yani yoksullar, işsizler,
Evet.
o iş üzerine çalışan görevliler, yani kamu görevlileri. Sen bir devlet organizasyonu yapmışsın, onlar taş kökü yemeyecek, onlar maaşını alacak.
Evet.
Onlar kalpleri İslam'a ısındırılacaklar. Bir de İslam'ı cihat için ilim irfanı yayma, Kur'an'ı tanıtmak, ilahi kelimetullah için basın yönüyle, yayın yönüyle, casus yönüyle, tamam mı? Onlar. Özgürlüğü olmayan köleler. Bakın bir de toplumdaki kölelerin kurtarılması için satın alması kamu bütçesi kullanılır bu ayette bak.
Ayrıca. Evet.
Öyle. Ağır borç altındakiler. Bak, ağır borç altındakiler. Bunlara da harcanır. Allah yolundakiler. Allah yolundakiler dediğimiz zaman şu grup. Askerler, öğrenciler, öğretmenler. Tamam mı? Yolda kalmışlar. Bir de çaresizler. Memleketine gidememiş, gitmesi zor. Onlara da küçük çapta. Allah her şeyi en iyi bilendir ve en iyi yasa koyandır.
Evet.
Buralarda kullanılır.
Sadaka. Evet.
Tamam. Şimdi buna bileceğiz. Yani sadakalar, kamu gelirleri de burada harcanır.
Şimdi Bakara 275-276. Ayetlerde ribayı bahseder Cenab-ı Hak. Bak o ribayı <clears throat> emeksiz, risksiz çalışıp çabalamadan kolayca edilen kazançları yiyen o kişiler şeytanın bir dokunuşuyla çarptığı kişinin kalkışından başka kalkamazlar. Şüphesiz onların alışveriş ribadır demeleriyledir diye bu burada devam eder ama Allah ribayı yok eder, sadakaları da artırır.
Evet.
Bununla bunun ne alakası var?
Ne alakası var diyor.
Sadakayı artırır.
Riba.
Allah tüm aşırı nankör ve günahkar kimseleri sevmez. Şimdi değerli izleyicilerimiz bu konulara iyi dikkat etsinler. Başta soruyu soran arkadaşımız neydi? Hikmet Şahin.
Hikmet Şahin.
Sadakayı anlattık. Kamu gelirleri de birikmiş hazinedeki paralarımız, tamam mı? Geçmişte şimdiye kadar açık açık söylüyorum. Bu ayetlerde Allah ribayı mahveder. Yemhakullahu, onu ribayı iptal eder, giderir de sadakaları artırır. Şöyle anladılar. Bereket açısından ele aldılar. Yani bir adam tefecilikten, faizcilikten ne kadar çok para kazanırsa kazansın ona hayrı olmaz, onun bereketi olmaz, tamam mı? Sen ne kadar sadaka verirsen, az da versen Cenab-ı Hak sana bol verir diye anlattılar. Hep bereket yönünden. Bu saçmadır. Tarihte de böyle bir şey hiç olmamıştır.
Olmamış.
Daima dünya kurulalı tefecilerin hepsi müreffeh yaşamışlardır ya açıkça ya. Neden demek bereketi olmazmış? Adamların hanı da var, hamamı vardır. Her türlü lüksü de yaşayıp gidiler tefeciler, kapitalizm, anlatabildim mi? Hepsi ortada şey yapıyorlar.
Görünen o.
Bu demek değil kardeş. Bu demek değil. Uyanın demek. Şimdi <clears throat> şeyi anladık. Yemhakullar riba. Allah toplumdan ribayı kaldırtırır. Faiz aldırtmaz kardeşim. Allah toplumda faiz aldırtma, faiz yok edin der. Kaldırın. Ne alan olsun ne veren olsun. Tamam mı? Tamam. Sadakayı artır. Devlete vereceğin vergiyi artıracaksın. Bu kadar basit.
İnsan eliyle.
Ya kendin yapacaksın, devlet olmuşsun, tamam mı?
Evet.
Medeni bir ayet bu. İslam devletine gelmiş bir ayet. Devletinde faiz olmayacak arkadaş, kaldır onu.
Evet.
Allah gelip de kendisi mi kaldıracak? İşte yasaklamış Allah yukarıda. Bunu ortadan kaldırır. Bereket falan filan değil. Faizcilik yok. Peki. Faizcilik yok olunca sadakayı artıracaksın. Sadaka nasıl artar? Basit bir şey söyleyeceğim sana. Çok basit. Ama bu olayın detayını değerli izleyicilerimiz kendileri şey yapsın.
Bizim ülkemizde, ya bizim ülkemiz ya, başka bir yer değil yani. Tamam. Bizim ülkemiz yıllık bütçeden faize verilen paranın miktarı bilmem 10 sene evvel 60 milyar lira, bugün de 60 trilyon lira, yani bugün de 60 ne diyeceğim 100 trilyon lira.
Evet, öyle üstürüyor.
Tamam.
Onu hesap.
Bu bütçemizden fakirin, fukaranın ödediği faize, bunlar faize gidiyor kardeşim.
Evet.
Tamam.
Kesin gidiyor.
Kesin gidiyor.
Evet.
Allah faiz vermiyor. Sen yıllık 80 milyar, 100 milyar neyse bu faize giden bütçeden paramızı kaldır. Bir kuruş bile verme.
Bütçe
O para nereye gidecek?
kamuya gidecek.
Kamu geliri olacak.
Tabii.
Kamunun olacak, devletin olacak, kamu parası olacak. Peki o parayı ne yapacağız?
Yani artan parayı.
Arttı ya kardeşim, arttı.
Evet.
Kime vereceğiz? Bak şimdi fakirlerimize vereceğiz, miskinlerimize vereceğiz.
Sadaka. Evet.
Miskinler, yoksullar değil mi? İşsizler. Fabrikalar alacağız, bilmem şu yapacağız, şu yapayım. İş üzerinde çalışan memurlarımız daha müreffeh olacak. Tamam mı? Kalpleri İslam'a ısındırılacaklar. İslami faaliyeti bir şey yap, sağa sola Kur'an'ı tanıtabilmek için Kur'an'ımızı dediğim gibi dünyanın her diline çevireceğiz, oralara götüreceğiz. Oralara irşat ekipleri göndereceğiz, mücahitler göndereceğiz, mürşitler yollayacağız, tamam mı? Onları yollayacağız. Bak şimdi özgürlüğü olmayan köleler, işte değişik ülkelerde karın doyurma hayvan gibi sürünen Müslüman kardeşlerimiz var.
Evet.
Yani yiyeceği ekmeği olmayanlar var. Köle durumunda olanlar var. Onları kurtaracağız. Ağır borç altındaki vatandaşlarımız var. Onların borçlarını ödeyeceğiz. Özgürleştireceğiz.
Evet. Kimse kör olmayacak.
Şimdi borçlu adam köle adamdır. Tabii. Allah yolundakiler, peki askerlerimiz daha güçlü olacak. Öğrencilerimiz laboratuvarlarıyla şuyla buyla daha şey olacak. Öğretmenlerimiz daha verimli hale gelecek. Öğretmenliğin dışında ikinci bir iş, üçüncü bir iş tutmak zorunda kalmayacaklar.
Tutmayacak. Tabii, tabii.
Yolda kalmışlarımız da refah olacak. İşte buyur.
Tevbe 60. ayetteki şeyler dağıtılacak.
Tevbe 60'ta. Evet, biz eğer ki faizi ülkemizin bütçesinden yok edersek, tamam mı? Sadakamız artacak, kamu gelirimiz artacak. O da bu ülkedeki bu şeylere, Allah'ın vermiş olduğu bu hani sınıflara var ya, dağıtılacak.
Dağılacak. Evet.
Hayat refah olacak mı? Müreffeh olacak mı?
Mutlaka. Kesin.
Tamam, tamam. Hani peygamber diliyle hani daha önce anlattım, sadaka ömrü uzatır demiştik, tamam mı? Ve bütün ömürler uzayacak mı kardeşim?
Evet.
Tamam.
Evet. Ömrü o şekilde.
Tamam. Bunun yolu da budur. Tamam. Bu şey olarak dedim mi?
Çok güzel.
Ülkeye bayram olacak. Evet. Faiz yok edildiği zaman ülke bayram edecek.
Evet.
İşte ayetteki şey bu, onun şey.
İncelik burası. Evet, çok güzel oldu o.
Tamam, bu şey değil yani. Ama kesinlikle tutup da bu ayetteki şey efendim Allah ribayı yok eder, bilmem faizi, onun bereketini kaldırır da bilmem ne bu.
Kendi kendine kaldırmayacak.
Böyle bir şey. Bu züğürt tesellisidir, tamam mı?
Evet.
Öyle bir şey yoktur yani. Ve şimdiye kadar, geçmişten bugüne kadar böyle bir şey de olmamıştır.
Allah kendi kendine yok etmez.
Yani.
İnsan eliyle olacak bizzat.
Tamam, tamam. Evet. İnsan eliyle olay budur.
Evet.
Sadaka odur, tamam mı? Riba kalkarsa sadaka artar, tamam mı?
Evet efendim.
Yani bugün devletimizin 100 milyar, yani dediğim gibi yıllık ödediği, bak 100 yıllık yekünü demiyorum ben yani.
Mesela örnek. Bir yıllık.
Bir yılda ödediği. Evet, bugün millet gayret etsin, toplum ellerini cebine alsın, devletimizi bu yükten kurtarsın, tamam mı? Bir seneliğine, ondan sonra her şey refah artacaktır yani.
Devletin bu yükten kurtarılması da gene bize düşüyor değil mi efendim?
Evet. Tabii bize düşecek ya, bize düşecek.
Bu önemli işte. Önemli olan konu burası.
Çünkü her geçen gün, bak Müslümanlar bunu halletmediği müddetçe bu sene 100 öderken sene 150 olacak, öteki sene 200, öteki sene 300. Ondan sonra ribanın şeyi nedir? Sonucu nedir biliyor musun?
Hüsran, yıkım.
Bak hüsran değil bak. Biz riba yazımızı okusunlar internetten.
Ha evet.
Kişileri köleleştiren, ülkeleri sömürgeleştiren illet.
Başlık bu şekilde.
Başlık bu şekildedir.
Evet, evet, çok enteresan.
Tamam. Riba budur.
Kişileri köleleştiren.
Kişileri köleleştirir, ülkeleri de sömürgeleştirir.
Evet.
Tamam.
Sömürgeleştirir.
Evet, bunu buyursunlar. Ben bunu daha önce söyledim bir bayram programıyla. Bayram yapalım. Herkes varını yoğunu bir defa olsun bunları şey yapalım. Denk bütçe yapalım, kurtulalım, tamam mı?
Torunlar hiç olmazsa rahat etsin.
Ha, buna fırsat vermezler ekonomik tetikçiler. Uyanık olalım arkadaş, tamam. Bu tarihte var, geçmişimizde var. Ben kısaca değineyim. Bir zaman iktidarın bir tanesi, tamam mı? Denk bütçe yapacağım dedi. Devlete havuz sistemi, eşel mobil sistemi dedi. İki şey dedi. 2 ay sonra da tepe taklak dikildi.
Evet.
Müslüman bir de uyanık olacak.
Evet, hemen havuz sistemi kaldırıldı sonradan.
Tamam mı? Tamam. O sistemi hemen çökerttiler.
Evet. Hemen, anında.
Dedim ya, ismini veriyorum.
Anında.
Eşel mobil sistemi, havuz sistemi dendi.
Tabii. Anında.
Anında bu iş bitti. Tamam.
Evet.
Müslüman uyanık olacak. Bunlar Müslümanlara.
Evet. Tabii.
Ha, kafir ribasını almak için elinden geleni yapacak.
Çalışacak, çabalayacak o da.
Kanımızı emmek için hepsini yapacak. Ona bir şey diyemiyorsun.
Onun görevi o artık.
Onun işi o yani. O bu işten geçiniyor.
İşi o yani.
Tamam. Yani sivrisineği sen tutup da eline alıp eğitemezsin. Artık kan emmeyeceksin diye diyemezsin yani. Tamam mı?
Evet.
O kan emerek geçinecek.
Evet.
Ha, öyleyse bataklığı kurutacaksın.
Sağ olun efendim.
Tamam. Bunun cevabı.
Konu çok güzel oldu.
Tamam.